Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha. Ben Melis. Bugün <laughs> Temu'dan gelen kargolarımı beraber açacağız. Aslında her birini neredeyse <laughs> 3 ay boyunca kargo geldi arkadaşlar. Hani biri bir ay geldi, biri öbür ay, biri sonraki ay. 3 farklı boyutta paketim var. Bir sürü bir sürü bir şeyler aldım. Gerçekten bakalım sayfalarında göründüğü gibi mi ve bu kadar çok hype'landığı gibi mi? Hemen deneyimleyeceğim. Hadi gelin beraber kargolarıma bakalım. Ya çok güzel, çok güzel. Tam istediğim gibi böyle dekoratif, deniz kabuklu, kadife bir yastık. Şunun güzelliğine bakın, bayağı hoş. İlk parça, evet. Böyle dekoratif arkadaşlar. İçinde de incisi var. Ay çok yaklaştım. <laughs> Böyle. Ama bunu daha büyük zannediyordum. Yani hani buna orta. Buna tam puan veremeyeceğim maalesef. Ben bunu bir tık daha büyük zannediyordum ya. Ne bileyim. Fotoğraflarda falan da öyle gözüküyordu ama boyutuna bakmam lazımdı, ölçülerine. Bu bir ayna arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle koyabiliyorsunuz, duruyor. Ama çok kaliteli mi? Kesinlikle değil. Fiyatına göre orta. Buna da orta diyeceğim. Hani çünkü tam da durmuyor. Hatta buna ortadan daha düşük diyebilirim. Çünkü bir öncekine orta dediysem bu yani meh. O kadar da beğenmedim. Yani o kadar da değil. Ama bunu ne yaparım? Arabanın torpidosunda tutarım. Hani böyle. Geliyor, geliyor.
Bu çok tatlı bir şey. Bunun şimdi arkasını da açmam lazım aslında. Çünkü her iki tarafı da şeffaf. Bu arkadaşlar şöyle ki ben böyle her tatile gittiğimizde sahilden mini mini böyle taşlar, bir şeyler oraya ait böyle deniz kabukları falan almayı çok seviyorum. Ve dedim ki böyle sergileyecek bir şey olsa ne güzel olurdu diyordum ki böyle bir şey buldum ve bence çok tatlı. Bunun içine yerleştireceğim. <laughs> Bu tam puan. Tam istediğim gibi. Çok tatlı. Minik. Bunun daha büyükleri de vardı bu arada. Geliyor, geliyor. Wow. İşte bu, işte bu. Tam istediğim gibi arkadaşlar. Çok tatlı bir Polaroid fotoğraf albümü. Ve içine de istediğiniz kadar böyle sayfa alıp takabilirsiniz. Klasör gibi zaten içi. Çok çok beğendim. Çünkü daha önce bu kadar değişik bir albüm de görmemiştim açıkçası. İyi ki almışım bence. Tam da böyle fiyatı da güzeldi. Hem fiyatı güzel hem de harika bir parça. Tam puan. Ben böyle arkadaşlar bir sürü bir sürü sticker aldım. Arabanın dışına yapıştırmayı asla sevmiyorum. Bunu böyle aynaya yapıştıracağım. Passenger Princess, yani ben. Bu da ben böyle hani deftere sticker yapıştırıp yazı yazmayı falan böyle çok seviyorum. Hani journal gibi düşünün. Günlük denir ama hani başka ne deniyor bilmiyorum. Yani günlük gibi de denmezdi aslında. Böyle fotoğraf yapıştırıyorum. Tam böyle amacına, hani oradaki journal amacında değil aslında. Böyle anıları yazmayı, o an ne hissettiklerimi ve böyle mini mini stickerlar yapıştırıp hem de böyle fotoğraf, Polaroid fotoğrafları falan da yapıştırıyorum. Böyle bir defter oluşturmayı çok seviyorum. Onun için aldım ama tam istediğim desenlerde çıkmadı. Onun için bu bizimle değil yani. Buna asla <laughs> puanım 0 falan diyeceğim. Hani pek hoşuma gitmedi ama bu çok tatlı. Sünger kabı bu arkadaşlar. Bence vaat ettiğini karşılar yani diye düşünüyorum. Böyle bir şey. Böyle delikleri falan da var hava alsın diye. Yani bence tam puan diyebiliriz. Güzel. Bu ikili.
Çok tatlılar. Böyle güneş ve ay. Şu kısımlarında da böyle hani parmağınızı geçirdiğinizde çabuk kolay çıkartabilin diye yapmışlar. Altı da böyle kaydırmaz pedli ve yıkanabilir olduğunu düşünüyorum. Çünkü kumaşları çok güzel. Kumaşının güzelliği. Çok çok bayıldım ya. Göründüğünden daha güzel bu arada. Hani böyle sanki AI ile oluşturulmuş gibi gözüküyordu. Dedim ki Melis kazıklanabilirsin. Hani yani sana bambaşka bir şey de gönderebilirler dedim. Ama çok güzel bir şey göndermişler. Onun için tamam, güzel. Bu böyle aracın orta kısmındaki hani içecek koymaya yeri var ya arkadaşlar. Orası için. Hani bir şeyler dökülüyor, toz oluyor vesaire ya. Hani bunu yıkamak daha kolay. Hem bir de şey ya, görselini daha çok sevdim açıkçası. Hani çok gerekli bir şey mi? Hayır, asla gerekli bir şey değil. Ama görseli hoşuma gittiği için almak istedim. Ve bence güzeller. Bu da bizimle. Bu da iyi. Güzel çıktı ya. Genel olarak güzel gidiyoruz bence. Güzel çıkıyor parçalar. Ben yine bir sürü bir sürü deniz kabuklu böyle sticker. Önceki inciliydi. Daha böyle vintage bir şeyler var gözüküyordu içinde ama hani istediğim görseller çıkmadı. Onun için onu o kadar beğenmedim. Bir de parlak ve daha kalitesiz bir kağıt. Bu mat ve baskı kalitesi baya baya güzel. Baya baya güzel. Şunun güzelliğine bakın. Çok tatlı. Bunu bayağı beğendim. Bu var ya tam istediğim gibi çıktı ve bütün stickerlardan da ikişer tane var. Ve daha çok böyle seyahat temalı. Ben daha önce <laughs> böyle yine yurt dışından bu şekilde stickerlar sipariş ederdim. Ve hepsini bitirdim. Sonra Temu hype'landı. Dedim ki Temu'dan da deneyeyim bakayım nasıl olacak dedim. Güzel çıktı. Bu da güzel. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Makyaj fırçası temizleme, yıkama <laughs> aleti. Şöyle yani. İçine fırçalarınızı koyuyorsunuz. Bu böyle suyu köpürtüyor. Fışır fışır içine işte solüsyonunu falan döküyorsunuz. Ve yıkıyor. Gerçekten bakalım yıkayacak mı? Çok merak ediyorum. Onu ayrı bir videoda beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Burada bir büyük kutu daha var. Bakın.
Bu da bir başka paket ve <laughs> böyle plexi 3 katlı merdiven şeklinde böyle olacak bir raf aldım. Ve hatta hani rafın bacakları da böyle şeffaf ve tornavidasını göndermişler. İçinden tornavida çıkması yani wow dedim. Hani vida gönderir de tornavidasını göndereni ilk kez görüyorum. Arkada bu arada televizyon açık. O da yüzüme nasıl <laughs> yansıyor? Hava birazcık karardı çünkü arkadaşlar. Hani arkadan televizyon açıkken en azından bir ışığı geliyordu. <laughs> Fazla oldu bu sefer de. Bu arada kendi orijinal rengi böyle buzlu cam gibi değil. Çizilmesin diye jelatin koymuşlar. Bayağı şeffaf. Bence bu da çok çok güzel. Onun için bu da tam puan. Minnoş bir şişe. Bu şişenin özelliği şuradan böyle bastırdığınız zaman pamuğunuza solüsyon geliyor. Ne doldurursanız artık içine. Ama işte yoğun bir şeyler dolduramıyorsunuz. Ben büyük bir ihtimalle yüz temizleme suyumu doldururum. Hani miseler suyumu falan doldururum diye düşünüyorum. Ya da tonik falan. Artık bilemiyorum. Ama seyahatlerde kurtarıcım olur mu? Olur. Hem çünkü boyutu hem de böyle dökülmesin, saçılmasın diye kapağı da var. Güzel. Bence bu da iyi. Sadece biraz böyle nasıl diyeyim? İçinin hortumu biraz uzun ama belki de düzeneğin bir parçasıdır. Kesmek de istemiyorum. Denerim, ondan sonra ona bakarız. Aman da aman. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Böyle bal kabaklı kek kalıbı olabilir. Böyle hani bunları epoksi falan da reçine döküp işte anahtarlık, biblo vesaire yapıyorlar. Öyle şeylerde de kullanıyorlar. Bu da güzel. Beğenildi. Ve sonunda herkeste olan o havlulu, o tacı buldum arkadaşlar. Bunu daha çok böyle yüz bakımı yaparken falan kullanıyorlar ya. Keza ben de öyle yapacağım zaten. Havlulu olduğu için çok tatlı. Beğenildi. Ay, ay çok tatlı bir şey geldi. Perilet. Aman eli. Meşe palamutlu. Şunun güzelliğine bakın. Üstümde de bayağı uyumlu. Aynı renk. Aynı renk. Çok iyi. <laughs> Çok tatlı.
Şunun güzelliğine bakın. Sadece böyle bir tık daha büyük olabilirmiş sanki. Böyle tırnağım kadarlar ya şu an hani. Gerçekten. Bir tık daha büyük olabilirmiş. O birazcık böyle bir hafif bir hayal kırıklığına uğrattı. Ama olsun. Bununla da güzel sonbahar dekorasyonuna eklenir. Çok tatlı bence. Büyük bir parça çektim galiba. Bu ne? Ha. Bu bir sunum kasesi. Böyle bir kase aldım arkadaşlar ama bir tane aldım. Neden iki tane almadın diye soracak olursanız, çünkü bana dediler ki hiçbir şeyden iki tane alma. İki tane aldığın zaman işte ticari alıyormuşsun gibi düşünüp işte gümrüğe takıyorlar, vergi alıyorlar, dosya açtırıyorsun şöyle böyle dediler bana. Beni korkuttular. Ama şu an mesela Temu'da bir şey, hani bir şeyi hatalı yapıyorsan ya da alman gerekenden yüksek bir meblağda ya da aşağı bir meblağda kalıyorsan Temu seni direkt uyarıyor. Hani sen şu an Türkiye'den alışveriş yapıyorsun. Türkiye'de hani şu yasak, bu yasak seni uyarıyor. Niye? Ben anlamadım. Niye beni korkuttular ve ben gittim bir tane aldım. İki tane alabilirmişim. Bunu sonradan öğrendim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da yani fiyat performans mı? Evet, bence fiyat performans. Fiyatına göre yine kaliteli bence. Hani bununla bunun arasında bir yerde bence. Bir şeyler daha. Bitmiş. Ay ben bu son siparişte neler almışım. Amanın. Aa, son sipariş çok tatlı. Çok güzel son siparişin güzelliği. Son paket bu arkadaşla ilgili. O kadar güzel ciciler aldım ki. O kadar tatlı. <laughs> Ya gerçekten o kadar abartılı şeyler var ki bu arada. Ve yani şöyle söyleyeyim. Bu kadar süslü bir şekilde kullanır mıyım? İnanın ki ben de bilmiyorum. Ya ama böyle arada bir değişikliğe gidebilirim diye düşünüyorum. Bir de böyle şey gibi ya, su içmeye böyle bir özendiriyor gibi hissettiriyor. Ama dedim ki ya çocuklar gibi ben de süsleyeceğim. Bir suluğumu süslemem <laughs> lazım gibi bir şey. Aa, gerçekten çocukluğumu hatırladım. Çocukken de suluklarımız yok muydu arkadaşlar? Benim suluklar... Ben ya asla böyle matara falan suluk, herkesin olurdu suluğu, beslenme çantası. Ama ben suluklarımın başına hep bir şey geliyordu biliyor musunuz? Hep kırdım galiba hepsini. <laughs> Ya da böyle götürmek istemiyordum sanırım.
Ay, ekstra bir suluk. Zaten çantamız çok ağır oluyordu falan. Şimdi var ya hani çocuk bana deseler ki şu kadar ağırlıkta, içi suyla dolunca da bayağı ağır oluyor. Şu kadar ağırlıkta bir suluk taşıyacaksın deseler hayatta yapmazdı. Hayatta. Mümkün değil yani. Şimdi şu yaşımda, <laughs> şu yaşımızda diyeyim hatta, suluk süslüyoruz arkadaşlar. Değil mi? Çünkü neden? Popüler kültür. Deniyoruz. Yani çünkü büyük bir ihtimalle bu arada çoğunu kullanmayacağım. Çünkü aşırı süslü. Ben hani çok böyle şıngır şıngır bir şey aslında çok sevmiyorum ama denemek istedim ve görmek istedim nasıl ürünler ve ekstra olarak sizin hoşunuza gidebilir. Hani çok böyle bizim yaş grubumuza hitap etmiyor aslında ama daha böyle küçük yaş gruplarına hitap edebilir. Çok cicili bicili şeyler aldım. Hadi gelin beraber bakalım. Son paketten son böyle birkaç bir şey kaldı. İnanın bu neydi? Hiç hatırlamıyorum ya. Aa, evet, çok tatlı. İstediğim gibi geldi. Bu arkadaşlar kuş beslemek için böyle minik plexiden bir alan. Şurasına kuş yemi döküyorsunuz. Tam da böyle camınızın önüne yapıştırabileceğiniz böyle vantuzları da var. Böyle bir şey aldım. Bakalım deneyeceğim. Biraz kuş izlemek istiyorum diyormuşum. <laughs> Bunu deneriz bakalım. Bence güzel.
Bakalım. İyi de bir tane göndermişler. Ben bundan 4 tane aldım. Bir tane mi göndermişler? Aa, bir tane göndermişler. Ve plastik. Ahşap sanmıştım. Çünkü fiyatlıydı da yani çok öyle ucuz da değildi. Bayağı plastik ahşap görünümlü. <laughs> Hayır ya. Buna gerçekten üzüldüm. Yani güzel mi? Evet güzel. Şöyle. Fena değil ama yani böyle değil ya. Ben bundan dörtlü diye aldım. Neyse iyi ki de 4 tane almamışım zaten. Hani çok da ucuz bir şey değildi. Bu maalesef bizimle değil. <laughs> Ama en azından şöyle kullanılabilir mi? Evet. Hani çünkü olabilir bence. İkisi bu şekilde kullanılabilir. Bir bowl yaparsan. Ama bayağı da büyük bir kaşık bu arada. Fena değil. Tekli. Leopar desenli bir telefon askısı. Ve bu kumaşmış bu arada. Bu kumaş olması daha güzel. Hem çizmez. Kılıfınızın orta kısmına şey yapıyorsunuz. Durun. Göstereyim. Şu alanına tutturuyorsunuz. Ama buna yapamam büyük ihtimalle. Şu alanına tutturuyorsunuz. Ondan sonra bunu direkt boyun askısına bağlayabiliyorsunuz. Güzel bence. Saten. Umarım çok kaymaz. Bilemiyorum. Fena da değil bence. Kaliteli de sayılır. Ay tırnaklarım da çok güzel olmadı mı? Aa, çok tatlı oldu. Çok iyi. Ve son parça. Son parça gerçekten minicik bir şey. Minicik minicik. Küçücük bir parça. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şöyle üçlü pakette satılıyordu. Bunlar böyle minik. Ne kadar gözüküyor? O kadar minicikler ki. Kamera kapatıcı arkadaşlar. Ben kameramın açıkta kalmasını pek sevmiyorum. Bilgisayarın o kamera kısmı var ya. Oraya yapıştırıyorsunuz. Daha önce vardı ama servise falan verdiğimde bilgisayarı onu çıkartıp atmışlar. Bilmiyorum. Bu yüzden <laughs> yenisini aldım.
Ay şu çok tatlı. Şu müthiş ya. Bir gözü kapalı, diğer gözüyle bakıyor. Bu böyle sürgülü şey değil mi arkadaşlar? Online eğitim aklınıza gelmiyor mu? Kapatıveriyorsunuz. Hemen pıt pıt. Zoom görüşmeleri. <laughs> Ve Temu'dan aldıklarım böyleydi arkadaşlar. Hepsi birbirinden tatlış. Yeri geldi aşırı gereksiz. Yeri geldi. Bazılarının kalitesini pek sevmedim. Şimdi doğruya doğru. Hepsi müthiş ve mükemmel ürünler değiller. Çünkü arkadaşlar zaten Temu'nun amacı daha böyle hani bir şeyleri daha ucuza getirebilmek. Ama güzel şeyler de var mıydı? Kesinlikle vardı. Hani genel olarak ama yine de kalitesini beğendim diyebilirim. Artık kullandıkça da göreceğim. Özellikle şurada şu makyaj fırçası temizleyici. Onu beraber deneyeceğiz. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.